Haber masasının bu bölümünde stüdyoda bir konuğumuz olacak. Kendisini ağırlıyoruz. Takdim edelim hemen. Ankaralı siyasetçi, avukat Umut Akdoğan bizlerle haber masasında. Hoş geldiniz Umut Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi size şöyle gündemi ele alalım istiyoruz. Tabii başlıklarımızda geçtiğimiz pazar 10 Kasım'dı. Bununla beraber Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Atatürk'ü anma töreni kapsamında sarf ettiği bazı ifadeler kamuoyunun ilgisini çekti. Bir yandan da tepkisini çekti tabii ki. Bunu konuşuruz. Suriye ile bir kriz yaşıyoruz Amerika ve Rusya üzerinden. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantıları da vardı. Biraz böyle trafik sıkışık. Baştan başlayalım dilerseniz. 10 Kasım'da Atatürk'ümüzü andık. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ölümünün, vefatının 81. yılında da unutulmadı. Ona olan sevgimiz, saygımız, minnetimiz, özlemimiz katlanarak sürüyor.
Evet.
Dünyada eşi benzeri olmayan bir sevgi var halk tarafından kendisine dönük. Zaten saatler 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde hayat bizim için durmuştu. Dünyanın neresinde olursak olalım ona olan saygımızı bir kez daha gösterdik. Yalnız bir de tabii sohbetimizin başında da söyledim. 10 Kasım'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalar var. Bunları nasıl izlediniz, nasıl gözlemlediniz? Buradan bir başlayalım dilerseniz.
Şimdi şöyle 10 Kasım'da tabii ki saat 9'u 5 geçe sizin de söylediğiniz gibi hayat bizim için durdu, duruyor. Çünkü daha çok anlamaya çalışıyoruz. Sirenler 10 Kasım'da 2 dakika çalıyor. Ve bence o 2 dakika herkesin Mustafa Kemal'in değerlerine, ilkelerine, devrimlerine yoğunlaşması gereken, düşünmesi gereken bir 2 dakika. Çok kıymetli bir zaman dilimi. 10 Kasım'la ilgili şunu söyleyeyim. Beni en çok üzen olay devlet erkanının Anıtkabir'de Mozole'yi ziyaretinden sonra defterin imzalandığı Misak-ı Milli Kulesi'ne giderken Anıtkabir'de atılan sloganlar. Bakın ben o gün milletvekili arkadaşlarımızdan da dinledim. Ulus Meydanı'ndaydım ama Anıtkabir'in girişinde bir giriş sıkıntısı, bir listeden kontrol edelim adınız var mı yok mu gibi sıkıntılar çıktığını ki bu sıkıntıların milletvekillerine yaratıldığını duydum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri içeri girerken ya bir listeye bakalım adınız var mı falan. Bu niye söylüyorum bunu? Sıkı bir güvenlik önlemi olduğu anlaşılıyor. Bazen de haddin aşıldığı anlaşılıyor. Ancak Mozole'den Misak-ı Milli Kulesi'ne geçilirken bir grup slogan atıyordu. Cumhurbaşkanı'nın ismini söyleyerek bir slogan atıyorlardı. Şimdi aklıma önce şu soru geldi. Milletvekilinin bile giremediği bir yere, girerken zorlandığı bir yere, bu kadar yüksek tedbirlere rağmen birileri elini kolunu sallayarak girmiş olamaz. O zaman bu sloganı atanlar birileri tarafından oraya yerleştirilmişler. Yerleştirilen kişilere de slogan attırılıyor. Şimdi Anıtkabir'desiniz. Bu dinimize de uygun değil, ahlaken de uygun değil, oranın ruhuna da uygun değil. 10 Kasım'a böyle başladık. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalarda bulundu, açıklamalar yaptı ve onları izledik. Şimdi dünyada hiçbir devlet yoktur ki kurucu babalarına, ilk cumhurbaşkanlarına, onları kurtaranlara bu kadar haksızlık yapsın. 10 Kasım'da bizim tartışmamız, konuşmamız gereken Mustafa Kemal'in devrimlerinin bugüne tuttuğu ışık mıdır? Yoksa alfabede yapılan değişiklik midir? Bakın, ben bunu hep söylüyorum. Ben hayatta vefayı çok önemseyen biriyim. Vefa duygusunun çok önemli bir duygu olduğunu düşünüyorum. Ancak şöyle bir gerçeklik var. Vefası olmayanın sefası olmaz sözünden yola çıkın ve iki durumu değerlendirin. Vefası olmayanın sefası olmuyor. Bu devleti yönetenler Mustafa Kemal Atatürk'e gerekli vefayı göstermiyor. Belki bizim içinde bulunduğumuz bu durumun en açıklayıcı sözü bu. İktidar sahipleri tarihimizde, 100 yıllık tarihimizin en azından yarısında Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerine, bugüne tuttuğu ışığa gerekli vefayı göstermediler. Aynı sözden yola çıkarak bir değerlendirme daha yapıyorum. Bu kadar kötü yönetilmemize rağmen Türkiye Cumhuriyeti olarak hala ayakta kalabiliyorsak eğer, bu da Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşlarının Mustafa Kemal'e gösterdiği, Atatürk'ümüze gösterdiği vefadan kaynaklanıyor. Biz o sloganları duyuyoruz, ardından Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamaları okuyoruz ama tüm gün, hatta geceye de sarkacak şekilde Anıtkabir'e giden milyonlar olduğunu görüyoruz. İktidar sahipleri gaflet içindeler ama vatandaş kurucu babasına sahip çıkıyor. Niye? Vatandaş şunun farkında. Cumhuriyet başarılı olmuş bir projedir.
Cumhuriyet başarılı olmuş bir yönetim biçimidir. Cumhuriyet başarılı olmuş bir anlayıştır. Niçin söylüyorum? Şimdi alfabeyi konuşuyoruz ya. Bakın Osmanlı'nın son döneminde Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda devletin rakamları manipüle etmesini de içine katıyorum. %70 okuma yazma oranı olan gayrimüslim halkı da içine katıyorum. Resmi olarak açıklanan okuma yazma oranı rakamı %10. Bana sorarsanız kimi kaynaklardan öğrendiğimize göre bunun gerçek rakamı 2-2,5. %2-2,5. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde %99'u aşan bir okur yazar oranı var. Şimdi Mustafa Kemal'in, Atatürk'ümüzün değerlerine dil uzatırken alfabe değişti, her şey sıfırlandı diyorsanız eğer, bu rakamı göz önünde bulundurmanız lazım. Biz %2-2,5'luk bir okuma yazma oranından, hadi devletin resmi rakamını alalım, %10'luk bir okuma yazma oranından bugünlere gelmişiz. İkinci söyleyeceğim şey, okuma yazma oranını alfabeyle eğer bir arada tutuyorsanız, aynı kefede değerlendiriyorsanız, bizim Latin alfabesine geçmemiz Cumhuriyet'in kuruluş döneminde başlamıyor ki bu düşünce.
Evet.
Biz Osmanlı'nın batılaşma çabalarıyla birlikte bu işe başlıyoruz.
Şimdi
Sonra savaş döneminde bu gündeme getiriliyor. Gazi Paşa'mız diyor ki savaş döneminde alfabe değişmez. Sonra bu işler oluyor. Ez cümle söyleyeceğim şu. Bitten, boğmacadan, sıtmadan, veremden kırılan bir devlet var. Teknolojisi yok. 40 bin köy var, 35 bininde okul yok. Ve buradan bir proje, bir yönetim biçimi, bir anlayış, adına ne derseniz deyin, ortaya koyuluyor ve bu bizi 100 yıl sonra bugün böyle yönetilmemize rağmen hala ayakta tutuyor. Bunun kıymetini bilmeliyiz, buna vefa göstermeliyiz. Vefası olmayanın sefası olmayacağını da unutmamalıyız.
vaktimizi değerli, verimli kullanmak zorundayız.
Evet.
Siz bu ülkede en büyük sorunu ne görüyorsunuz? Ekonomi midir, siyaset midir, terörle mücadele midir, yoksa mevcut iktidar mıdır? Geçmiş iktidarları da dönemlerini de kapsayabilir tabii.
Bakın şimdi bu sorunun bir tane cevabı yok. Ben hukukçuyum. Adalet sistemimizde çok önemli sorunlar yaşanıyor. Ama bir bakıyorsunuz her şey birbirine zincirleme bağlı aslında. Hukuk demek güvenilirlik demektir.
Güven de Türkiye'de en çok yatırımcıya gerekir. Ülkede adalet sisteminiz doğru işlemiyorsa, hukuk mekanizmanız doğru yürümüyorsa siz güvenilir bir ülke olmazsınız. Güvenilir bir ülke olmazsanız yatırımcı bulamazsınız. Yatırımcı bulamazsanız yeni iş yerleri açamazsınız. Yeni iş yerleri bulamazsanız istihdam sorununa çözüm bulamazsınız, işsizlik olur. İşsizlik olursa iç huzurunuz bozulur. Bakın hukuk, hukuktan ekonomi, ekonomiden iç huzur, iç huzurdan dış barış, yatırımcı bulamamanız, dış politikaya etkileri, bunların hepsi birbiriyle bağlantılı ve birbirini içine çeken şeyler. Bizim eğitim alanında çok önemli sorunlarımız var. Okullarımız şu anda bir anlayışın geleceğe yansımasını örmek üzere işlev görüyor. Türkiye'de sorunların tümü birbiriyle bağlı. Bakın anayasa paketi konuşuyoruz. Suriye'de dış politikayı konuşuyoruz. Bunların hepsi doğru yönetim biçimi, doğru anlayış, doğru mantaliteden kaynaklanıyor. Bana çok uzun süre televizyon ekranlarında da bu yargı paketini sordular mesela. Ekonomi konuştuğumuz zamanlar, dış politika konuştuğumuz zamanlar. Bunların tümü yönetenlerin, iktidar sahiplerinin iş tutuş biçimleriyle, geleceğe bakış biçimleriyle, geçmişle hesaplaşma kaygılarıyla bağlantılı şeyler. Türkiye kuruluş evresini yaşadı. Şimdi yeniden maalesef bir kurtuluş evresine girmeye ihtiyacı var. Topyekün bu sorunlara bakıp bunları topyekün çözmek zorundayız.
Peki son mesajlarınızı alalım. Son bir iki cümlelik daha payımız var.
Şöyle son vereceğimiz mesajlar şu olabilir. Gerçekten 2002'den bugüne kadar karanlık bir dönemin içinden geçtik. Kimi zaman muhalefetin atakları işi kurtaramadı. Kimi zaman iktidar çok ceberrut davrandı. Kimi zaman içte ve dışta ihanetle mücadele etmek zorunda kaldık. Ama artık o dönemden çıkıyoruz. Hani bir söz var ya, güneşin doğacağı zaman gecenin en karanlık zamanına yakındır diye. Şimdi o en karanlık dönemleri geçirdik ve bence 31 Mart'la birlikte şafağın söktüğünü gördük. Şimdi önümüzde bir aydınlık bekliyor. Benim son cümlelerim ancak bir çağrı olabilir.
Herkese olabilir. Bizim demokratik yollardan, sandıktan, seçimden ümidimizi hiçbir zaman kesmeden bu karanlık dönemin içinden Türkiye'yi çıkartıp aydınlık yarınlara ulaştırmamız gerekiyor. Burada da Türkiye Cumhuriyeti'nin her yurttaşının kendine göre bir görevi, bir payı vardır. Bu payı, bu görevi yerine getirirlerse çocuklarımıza aydınlık bir gelecek bırakabiliriz.
Peki. Umut Bey, çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, haber masasını burada kapıyoruz bugünlük. Saat 16'da Fatih Ertürk'te günün raporunu izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.